Zal Mahmut Paşa Külliyesi'ne geldik. Zal Mahmut Paşa Külliyesi Eyüp Sultan Külliyesi'ne yaklaşık 200 belki 300 metre civarında uzaklıkta bir külliye. Külliyede medrese, Zal Mahmut Paşa'nın türbesi. Şu anda Zal Mahmut Paşa türbesinin önündeyiz. Türbenin kapısı kapalı. Zal Mahmut Paşa 1580 yılında vezirlik, valilik yapmış Boşnak asıllı Osmanlı devlet adamı. Şehzade Mustafa'nın boğdurtulmasında önemli rol oynadığı bilinmekteymiş. Sultan 3. Murat devri 1575-1595 vezirlerinden Zal Mahmut Paşa ile 2. Selim'in kızı olan Şah Sultan Mimar Sinan'a yaptırılan bu külliye bugün cami, iki medrese, türbe, çeşmeden oluşmakta. Alt medrese avlusunun ortasına yerleştirilen türbe sekizgen örtülü, sekizgen plan üzerine yükselen sekizgen gövdeli bir yapı olup çifte kubbe ile örtülüdür. Çifte kubbe tek kubbe görünüyor ama çifte kubbeli olduğu söyleniyor. Türbede Zal Mahmut Paşa ile beraber aynı gün içinde vefat ettiği rivayet edilen eşi Şah Sultan Şah Sultan'ın ahşap sandukaları yer almaktadır. Üçüncü sandukanın kime ait olduğu bilinmemektedir. Şah Sultan 2. Selim'in kızı.
Evet arkadaşlar, Zal Mahmut Paşa Külliyesi'nin içinde iki medrese var demiştik. İki medreseden dış medrese burası. Hemen dış kapının girişinde dış medrese. Buradan ilerleyince merdivenlerden yukarı çıkacağız. Yukarıda cami ve diğer medreseye ulaşacağız inşallah. Zal Mahmut Paşa Külliyesi'nin cami ve iç medresenin bulunduğu mekana doğru ilerliyoruz. Evet, yine güneş ters tarafta kaldı. Zal Mahmut Paşa Külliyesi'nin iç avlusunda işte bu iç medrese ve tam ortada şadırvan bulunuyor. Bu külliyenin mimarı da Mimar Sinan. Evet, Zal Mahmut Paşa Camii, Mimar Sinan 1551. Bu caminin dıştan görünüşü bana Akşehir'deki Hasan Paşa Camisi'ni hatırlattı. Evet, caminin içine giremiyoruz. Evet, cami Sultan camileri ne kadar büyük olmasa da Mimar Sinan'ın eseri olduğunu gösteriyor. Dört büyük kemerle desteklenen bir kubbe. Mermer mihrap ve minberi var.
Evet, gerçekten Mimar Sinan Camisi olduğunu gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi sabırla yavaş çevirmeye çalışıyorum.